Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir efsane P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Karşınızda kel, dızlak, bir seviye bir tane hesap var.
Tamam canım.
Peki Mehmet Uğur, bu hesap ne? Yani bir seviye yeni açılmış ve bomboş kel çıplak bir tane hesap. Bu hesap neyin nesi desem bununla hesaba girdin demeden önce dostlar, videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz iki saniyenizi ayırıp sol alttan sağ alttan neredeyse abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Çünkü bu videoyu daha önce görmediniz. Bu hesap dünyada tek olacak bir hesap. Şimdiden yavaştan sinyalini vereyim. Bu videoda ufaktan bir spoiler tarzında o tatta bir video olacak. Bu hesabı ilerleyen zamanlarda, ilerleyen videolarda göreceksiniz. Mantığı anlayacaksınız. Başlıktan da okudunuz. Arkadaşlar bir seviye hesap, keltoş, hiçbir şey yok. Yani oyun dahi oynanmadı. Bak bak. Şu C dört S on birden beri açık. Bir tane oyuna dahi girilmedi. Hiçbir şeyi yok. Bomboş. Şöyle göstereyim hatta. Klan açılmamış. altı seviyede açılıyor. Galeri açılmamış. Hiçbir şey açılmamış. Bomboş hesap. Ama ben bunun envanterine tıkladığımda bu destansıların, bu nihailerin işi ne dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Hesabın sahibi yanımızda. Manyak, psikopat, deli adam. Yani bir seviye he- hesap açmış ve o hesabın içini doldurmuş. Hesabın sahibi selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ya ya bunu Oğuz abiden başka bir deli yapamazdı. Dostlar, yanımızda Oğuz abi var.
<laughs>
Oğuz abi niye böyle bir şey yaptın Allah aşkına? <laughs>
Vallahi kardeşim yani açık ve net söylemek gerekirse bir gün balkonda oturuyordum hatta bir akşam. Canım sıkıldı.
Aha.
Girdim bir tane bir level hesap açıp yani canımın sıkıntısını gidermek için kasa açtım ya. Böyle bir şey var mı?
Yani biz neden kendi hesabında açmadın diyeceğim. O hesapta her şey var çünkü.
İşte aynen onun zevki kalmadı.
<laughs>
Böyle tekrardan çıkartmak yeniden zevk veriyor.
Hay anasını avradını. Yani hesabın ismini de şöyle bir gördüm. Yani sen yani sen dudaklarını yerim Oğuz abi.
<laughs> Yani.
Sen canını yerim.
<laughs>
Arkadaşlar böyle bir hesap. Bir seviye ve mavi mumya nihai olan. Ondan sonra Mythic Forge'dan alınan destansılar. Mumya, beyaz mumya. Yani şuradaki hala oyunda duruyor değil mi? Aynen. Mavi mumyadaki tüm mumyalar alınmış. Anası Oğuz abi sen deli misin abi ya? Bu ne abi?
Ya bilmiyorum böyle bir hesap dizmek istedim. Yani şöyle aslında oyunda en tutulan setleri almak istiyorum bu hesaba. En çok tutulan setler.
Ha. Şimdi çok fazla destansı olmaktansa oyunda en çok sevilen setler. Ben anladım.
Yani aynen.
Beyaz mumya çok seviliyor. Mavi mumya seviliyor. İşgalci vardı.
Tabii canım.
İşgalci seviliyor abi. Bu seviliyor. Hepsi seviliyor ve sevilen setler alınmış. Ben ilk bunu ya zaten Oğuz abi bana bundan bahsetmişti. Kaç Kaç ay önce, ta Allah bilir. O zamandan beri bu hesabı biliyorum. Var olduğunu ama hesabın içini görmemiştim. Bu videoya kadar. Bu videoda sizlerle birlikte birazcık inceleyeceğiz. Yakın zamanda bu hesap destansı gösteriş mi abi bu?
Değil ama çok yakın bir zamanda olacak yani.
Değil mi? Çok yakın zamanda bir level destansı gösteriş hesap olacak.
Çok çok yakın.
Dünyada böyle bir şey yok. Dünyada tek bir hesap. Öyle düşünün arkadaşlar. Vay vay vay. Dünyada tekleri seviyoruz ha Oğuz abi.
Öyle kesinlikle.
Yani bu özel videoya da gerçekten özel bir like sayısı, beğeni sayısı gelir arkadaşlar. Vallahi billahi yirmi dört saatte şöyle bir beş bin like gelirse vallahi çok mutlu olurum.
Ya ben buraya girip bir gecede bütün elbiseleri yine alabilirim. Ama önemli olan dediğim gibi kullanılabilir en sevilen setleri dizmek buraya.
Tabii canım ya, mesela şöyle söylemek gerekirse bu hesap bir an önce destansı gösteriş olsun istiyoruz değil mi? Örnek veriyorum. Oğuz abi şunu yapabilirdi. Bir tane hatta yirmi bin ucu attı diyelim buraya, tamam mı? Burada almadığı setleri de alıp kaç destansı eksikse artık burada destansı sayılan tüm setleri alıp hesabı destansı gösteriş yapabilirdi. Ama bu bir zevk meselesi olduğu için ve Oğuz abi sevdiği setleri alıp bu hesabı yan hesap olarak kullandığı için, yan hesap olarak da kullanmıyor, sadece ucu açmaya kullanıyor. Farklı bir <laughs> bakış açısı.
Aynen öyle.
Sevdiği setleri almış. Yani demem o ki istese hesap şu saniye yirmi K U C ile destansı gösteriş olur. Onu yapmayacağız mı? Yapacağız. Ama sevdiğimiz setler geldiğinde Oğuz abi elli destansı yaptığında bunu alacağız. Şimdi peki bir şey soracağım. Şurada gelip başarımlar hala çıkmamış. Çünkü arkadaşlar oyuncu seviyesi bir. Oyuncu seviyesi bir olduğu için başarımlara da giremiyoruz falan filan.
<chuckles>
Neyse kendi ellerimizle sayacağız kaç destansı kaç şey. Öncelikle güzel olanları söyleyeyim. Beyaz mumya. Hepsi güzel ya. Mavi mumya, köpek balığı, rak yıldızı, şık ajan seti var. Seri katil seti, distopya, buz diyarı, çete lideri, örümcek seti var burada. Kusursuz tetikçi, Sakura, mekanik tavşan. Çoğu Mythic Forge herhalde Oğuz abi.
Evet, evet, aynen.
Ya ölüm makinesi bile <laughs> böyle bir şey var mı?
Ama Mythic <chuckles> Mythic Force olmayanlar işte mumyalar var orada.
Evet.
Ee,
Şu var sanırım. Bu var.
o var.
Bu.
Onun yanındakiler var.
Bunlar var evet. Bu, bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Bunlar Mythic Forge'da değil.
Aynen.
Ya abi böyle bir şey var mı?
Tabii.
P U B G Mobile'in geldiği duruma bakın. Bir level hesapta ölüm makinesi seti var.
Vallahi. <chuckles>
Bir level hesapta. Nerede ölüm makinesi?
<chuckles> Bilmiyorum ki vallahi.
Dur.
Heh.
Oğlum bir level hesapta ölüm makinesi var. Vay ananı avradını ya.
Ben buna maskarayı almamış mıyım?
Maskara yok abi.
Sanki
Maskara ne? Almamışsın.
Ki yok, denemiştim.
Vallahi almamışsın.
Bayağı da çıkmamıştı.
Olabilir, denemiş olabilirsin abi de. Mekanik tavşan.
Denedim çünkü neden diyeceksin?
He.
Maskara M dört var galiba bu hesapta. Ben ne silah var onu da bilmiyorum Mehmet. Neyse sen say burayı.
Aa dur dur dur. Birazdan bakacağız.
<chuckles>
Heyecanlı bir video. Vallahi çok heyecanlı bir video. Çok güzel bir video olacak.
Aynen.
Tavşancık setimiz var burada bir tane. Deniz yılanı, Öfke Kraliçesi seti, Maça Valesi seti, Akülü zırh var Mythic Forge'dan. Altın ihtişam.
Yani şöyle söyleyeyim sana, lafını böldüm kardeşim, özür dilerim.
Heh. Ya estağfurullah abi.
Bir de daha çok e, emojisi olan setleri de almaya özen gösterdim.
Hmm. Ya tamamen zevkine açılmış ve zevkine dizilmiş bir hesap arkadaşlar.
Aynen.
Centilmen, sevimli yaramaz seti ve hançer boynuz elebaş. Destansı set olarak bunlar var. Kafalıkları, maskeleri falan filan, onları da birazdan sayacağız bu arada. Ekstra. Bu videoda bu hesaba buz diyarı çıkarmaya da çalışacağız. İlerleyen vakitlerde birazdan. Onun dışında yani yeni bir hesap olduğu için morlarda veya mavilerde nadir bir şey aramanın hiçbir manası yok arkadaşlar.
Uhu. Tabii ki de.
Yani, yani bu şekil bir set kısmı var. Ben harbiden çok beğendim bu arada. Yani böyle bir projesi vardı Oğuz abinin. Bana da bahsetmişti. Güzel olur güzel olur dedim. Ananı avradını böyle bir çıktı geldi. Tüm mumyalar var, tüm onlar var, tüm bunlar var.
<chuckles>
Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bu videoda Oğuz abi galiba kayıt almıştın değil mi abi sen çıkardın destansları?
Evet, çoğunda kayıt aldım. Aynen.
Şimdi şöyle.
Tabii söyle kardeşim.
Eğer ulaştırabilirsek Talha'ya e, bu mumyaların veya güzel destansların çıkma anını, kasalardan çıkma anını sizlere gönderebilirim. Yani Talha'ya gönderirim. Talha buraya bir yere koyar onu, hızlı bir şekilde akar geçer. Bunların çıkma... Abi kaç U C'ye dizdin? Yani kaç U C'ye mal oldu bu?
Ya şöyle söyleyeyim sana kardeşim. Çok aslında e, fazla bir U C harcamadım buraya ben.
Hı hı.
Bu mumyaların hepsini yanlış hatırlamıyorsam Mehmet ya beş ya altı K'ya almış olmam lazım. Sarı mumya, beyaz mumya, bir de mavi mumya üçünü. Çok şan-
Yeni açılan hesapta şans daha mı çok var? Herkes yeni hesap mı açsın, ne yapsın? <laughs>
yani <chuckles> zannetmiyorum çünkü maskarayı mesela alamadım. Maskarayı da bir tabii yirmi yirmi beş harcamışımdır.
Ha. Abi üç tane mumyayı beş K'ya almışım.
Gelmemişti.
Maskaraya da otuz beş K harca yani anasını satayım. <laughs> Yine gelmedi o he.
Yine gelmedi ama keşke gelseydi.
<laughs> Abi harbi bir maskara eksik şu an.
<chuckles>
Başka ne eksik abi böyle bilindik güzel setlerden?
Aynen. Valla bilmiyorum kardeşim. <chuckles> Ya benim en sevdiğim setler burada. Mumyalar, İşgalci, Distopya. Ya bu Buz Diyarı seti benim en, oyunda en sevdiğim setler. Zaten emojisi olan da ölüm makinesi var.
Evet yani emoji olarak da destan set olarak da en güzelleri seçilmiş. Neyse hızlı bir şekilde devam ediyorum. altı tane buz diyarı kaskı var. Artık Mythic Forge aça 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 altı tane çıkarmış adam. Onun dışında bunlar falan var.
Aynen.
Dikenli kask yakın zamanda oyuna ekleniyor Oğuz abi.
O, aynen. Onu da buraya abine bir hediye alırsın artık onu da.
Biliyorsun değil mi? Ya senin canın sağ olsun da abi. Sen U C'yi yatır ben alırım.
<chuckles> <laughs>
Hediye. <laughs> Yani o da hediye. Çıkarma hediyesi.
Olur olur, o da olur. <chuckles>
Arkadaşlar bir tane yani hesaba bence gerek olan tek kask dikenli kask. Dikenli kask olduktan sonra hesapta başka destansı kaskın olmasına gerek yok. Çünkü ondan başka bir şey kullanmıyoruz anasını satayım.
Aynen öyle kesinlikle.
Bu hesap da gidip de beş yüz destansıya kasabil, kasacağımız bir hesap değil. üç yüz destansıya. Zevkin olacağı için dikenliği alacağız.
Yani.
Burada duracak. Eklendiği zaman oyuna.
Aynen öyle kesinlikle.
Geldim kafalığa. Bir dakika, şuradaki destans sayısını saymadık. Bir saniye aynen.
Sayalım.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. yirmi dört tane destansı var.
Yirmi dört.
Set olarak yirmi dört destansı, bir tane de nihai var. Tamam mı? Aklınızda tutun.
Aynen öyle.
Şu sol üstte yirmi dört. Daha sonra buraya geldim. üç, altı, dokuz, on tane de burada. Kaç yaptı?
Otuz dört.
otuz dört destansı yaptı. E abi olacağız herhalde biz böyle destansı gösteriş.
Çok yakında.
Bak şunun kafalığı falan var.
Çok yakında.
İki ka- ama şunun setini göremedim abi. Şu kafalığın.
O Mehmet o da bana çok e, uyguna çıktı ya.
He bu.
Valla evet evet.
O çarktan üç destansı almışsın.
Yani ben yok.
bir, iki.
Evet. Bir de o üç.
Bir de bu set üç destan.
üç.
Aynen.
Valla ya kafalıklar çok uyguna geldi ya o set çok uyguna geldi. Hatırlamıyorum.
Yani dediğimiz gibi zevkin olduğu için çok da basılmamış arkadaşlar. Sevdiğimiz çıkarılmış sadece. Anladınız zaten bunu.
Tabii canım.
P D P'ler, M D P'ler bir şeyler de alınmış burada.
Mesela bak yukarı çık.
Heh.
Klasik sandık açmışım orada. Bodyci setinin kafası var galiba. Çık bakayım destansılara.
Çıktı.
Ha aynen bak.
Aa bu. E lan.
Aynen. Aynen.
Harbiden ha.
Bak.
Dur.
Bodyci seti başlığı var.
Birazdan çıkaracağım. Bodyci yoga mı galiba şu an orada? Ben sana buz diyarı çıkaracağım biraz.
Hmm. <chuckles> Ya inşallah ona da çok uğraştım o da çıkmadı.
<laughs> Gözlüklerde bir şey yok. Tamam. Maskelere geçtim. En son otuz dört destansıydı değil mi?
Evet.
otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi destansı. Maskaranın bak maskaraya bastığı, maskaranın çarkına bastığı buradan belli.
Aynen.
İki tane destansı maske çıkmış ama maalesef maskara çıkmamış.
Maalesef.
Aa abi bu hesapta bu da yok. Ah lan.
Aa ben gitti mi o?
Gitti.
Ben bak sana yemin ediyorum Mehmet diyorum ki kendimce. Ya bir şey eksik, eksik, eksik.
Ulan.
Ya bu nasıl olabilir ya?
Abi en iyisini kaçırmışsın. Ananı avradını lan. Şimdi maskeyi görünce aklıma geldi. Hiç burada aklıma gelmedi de.
Benim de hiç gelmedi biliyor musun?
Ah lan. Kesinlikle alınması gereken bir sette ama olsun.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Emojisi yok abi, siktir.
Yapacak bir şey yok. Hem emojisi yok hem de oynanmıyor be ya.
Bok gibi set. Evet, bok gibi set abi zaten.
<chuckles>
Emojisi de yok. Bok gibi set boş. <laughs> Üzülme abi.
<chuckles> Evet. Aynen. Ulan ben de diyorum bak yemin ediyorum ha.
Ah lan.
Diyordum onu çıkartırım bak unutmuşum Mehmet onu.
Olsun olsun. Distopya'nın maskesi, işgalcinin maskesi ve maskaranın maskesi destansı olarak var. Ekstra olarak bunlar bunlar var. Bakayım burada bir şey yok. Burada bir tane destans.
Yani.
<laughs> Tamam abi sıkma canını, bir şey olmaz ya. Ne olacak?
Ah.
<chuckles>
Aa bak bu seti de basmışsın abi sen. Neon, ayıcık neon seti, o da çıkmamış.
Evet. Çantası geldi olsun. Güzel çanta olarak.
Ya abi sen de her, hepsine basmışsın almamışsın. Ben anlamadım ki bu nasıl oldu ya?
Ya şöyle aslında Mehmet. Bir şeyi çıkartmışımdır kalan U- yani kalıyor ya böyle bin U C, bin beş yüz U C.
He, he.
Denemişimdir aynen.
Olabilir, olabilir abi. Tamam, burada da bir tane destansımız var.
Aynen. Mesela buna da tek atmıştım. on U C'ye mi ne?
Bu, bu nerede geldi ki? Bu hangisinde geldi ki?
Hatırlamıyorum ki.
<laughs> Ya Oğuz abi. <laughs> Geldik buraya.
Vallahi hatırlamıyorum bak.
Burada T D M falan ufak tefek bir şeyler var.
Burada da.
Burası da bu şekilde. Arkadaşlar hesap.
Ya aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Bu hesapta atıyorum oyun oynamaya kalksak burada giyeceğimiz tek kıyafet beyaz mumya, sarı mumya.
Aa, aa, ya, ya da bu böyle bir şey abi.
<chuckles> Ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Ay, ya bunu sen seversin böyle şeyleri.
He, ben, ben öyle giyiyorum abi. Sen de öyle giyiyorsun. Şimdi niye ben şey yaptın ki? Tamam, şunu bir çıkaralım. Yine çıplak hale dönsün bu. Çünkü hesap böyle alışmış, görmemiş gibi.
Aynen.
Geldim silah kısmına şimdi.
Tabii.
Burası bir tık güzel arkadaşlar. A K M'de yükseltilebilir yok. M on altıda iskelet çekirdek var. Birazdan size bir şey göstereceğim. Onu gördüğünüzde muhtemelen ebesinin ah diye gireceksiniz.
<chuckles>
Birazcık küfür edebilirsiniz. E, sıkıntı yok, sıkıntı yok. M on altımız var bir tane. E, yükseltilebilir. Bunu yükselt dediğimde nereye gidiyor? Seviye çok düşük.
Hiçbir yere gitmiyor. <chuckles>
Diyor ki on ikinci seviye olduğunda yükseltebilirsin. Şu an biz bir seviye olduğumuz için maalesef bunu yükseltemiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
İşte bir seviyede de zengin olmanın avan-, şey, dezavantajları falan. Canımızı sıkan kısmı.
Aynen. Olsun böyle de güzel.
Güzel.
Sıfır hesap, sıfır lobi.
Scarlet de var.
Tabii.
Abi böyle bir şey yok. Yani çoğu hesaptan daha güzel şu an bir level hesap. Böyle bir şey yok.
Tabii canım kesinlikle.
Scarlet'imiz maskara bir seviye, e, atlatamıyoruz. İste-, istesek atlatırız, birazdan göstereceğim. M dört yüz on altıda iki tane yükseltilebilir var. Birisi maskara, birisi de dalgaların şefkati. Şimdi bu hesap on iki level olunca olmayacak. <laughs> Pardon, bu hesap on iki level olmayacak.
<chuckles> İşte. Belki çok ileride.
<laughs>
Kendi hesaplarımıza bir şey olur.
Tamam.
Bunu kullanalım deriz anca o zaman.
Çok ileride, e, on iki seviye olduktan sonra abi. Bunu mu yükseltirsin, bunu mu yükseltirsin?
Maskara.
Ama bunun vuruş efekti var.
Olsun. Maskarayı yedi yaparım ya.
Harbi mi?
Aynen.
Arkadaşlar siz hangisini yükseltirsiniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben, ben de maskaracıyım ama bunun vuruş efekti olduğu için bunu da seçebilirim.
Ya M dört M dört olmadıktan sonra vuruş efekti olsa ne olacak?
Bilmiyorum.
Şey buz diyarı işte pardon.
Ya tabii canım, tabii canım da. Ya gene de kendimi birazcık zengin ister, hissederim vuruş efekti olduğunda, ondan dolayı.
Onun için maskara Mehmet. <chuckles> <chuckles> O- Olabilir.
Abi Groza'da da var yükseltilebilir.
Tabii.
Avuk'ta, Avuk'ta da var yükseltilebilir.
Onlar. Aa onda da varmış bak bilmiyordum.
Vallahi var.
<chuckles>
M yedide yok. G otuz altıda yok zaten, bunlarda yok diye biliyorum. Dur şunların skinini çıkarayım. Yoksa <laughs> <laughs> Bu, bu keltoş alışır yoksa daha sonra.
Başka. <chuckles>
Hep bana hep bana diye.
Aynen.
Oy. Kar doksan sekizde iki tane var arkadaşlar, yükseltilebilir. Bir tanesi Rak, Rak Gecesi, birisi Nebula. Nebula hangisi ya?
Ama bunu vallahi bilmiyorum.
Abi göremiyoruz ki.
<chuckles>
on iki seviye oldu diyor bize anasını avradını. M yirmi dörtte yine bir tane yükseltilebilir var.
<chuckles>
Ya arkadaşlar kullanılan tüm silahlarda var A V M haricinde. A M R'de de yok, A V M'de de yok maalesef.
Tabii. Alınır alınır onlar basit şeyler.
S K S'de var. Buzdağı en güzel.
Burada da varmış.
En güzeli. V S S'de yok. Mini'de var, <laughs> yükseltilebilir. Bu muhtemelen şeyden alındı.
Vallahi.
E, Mythic Forge'dan alındı bu arada.
Hı hı, hı hı.
Mini.
Aynen.
Uzi'de yok. U M P'de var. Bu da güzel olan var abi de. Bu çok güzel bir U M P bu arada.
Tabii. Aynen öyle.
Vallahi çok güzel bir U M P. Vektör'de, Thompson'da falan filan buralarda yok. Pompalı'da yok.
Hiç yok.
D B S'de yok. Makineli'de var bir tane M iki yüz kırk dokuz var. D P'de yine yükseltilebilir var. M G'de yine yükseltilebilir var. Yani arkadaşlar daha önce böyle bir seviye hesap gördüyseniz gelin benim suratıma tükürün. Bu kadar da net konuşuyorum. Yani ilk defa bu kanalda bu videoda izliyorsunuz bunu. Bir seviye olup da bu kadar şeye sahip olan bir tane hesap daha ben görmedim. Vallahi da görmedim.
Valla vallahi ben de görmedim. Varsa da görmedik yani.
Yakın dövüşte tavada var mı? Oha, tavada bile iki destansı var.
Tabii.
Bunlar bende yok abi ya. Bir level hesapta var ama bende yok ki bunlar.
<chuckles> Bu kırm kırmızı tava nereye gelmiş?
Nasıl nereye abi?
Nereden almışız bunu?
Mythic Forge, Mythic Forge.
Mitik mitik. Ha, tamam.
He, Mythic'e geldi bu da. Abi böyle bir şey var mı anasını satayım?
<unintelligible>
Başka araba falan aldın mı abi buna?
Yok almadım ama şeyler A, almışız bir yine bir şeyler.
Aldı. Bu sedandan bu şey Hayalet Sihirbaz seti var ya, destansı.
Çıkmış orada bir şey.
Onun yanında bu vardı. Oradan çıkmıştır. Kasadan.
Şeyleri alırız olmadı Mehmet buna ya.
Dodge.
Ha, Doge'ları alırız buna.
Ananı abi alakla. Bir sonraki videoda alak mı onu yarın?
Tamam alak alak olur.
Ananı avradını çok güzel olur. Tamam.
<chuckles>
Teknede bir şey yok. Diğerde de yani bunlar önemli değil bunlar. Bas geç bas git.
Tabii canım aynen.
Geldim emojilere. Bir level hesap. Emojilere bak arkadaşlar. Hareketlere bak. Bir levelsin sen daha. Kendine gel pezevenk.
<chuckles>
Distopya var. Burada bir tane buz diyarı var. Ayağa kalk. Örümcek. Kusursuz tetikçi. Mekanik tavşan. Bununla bir lobi troll olur. Bak bir level hesapla lobilere girip bu emojileri yap.
Sen ne diyorsun?
Millet sana söver. Bu ne lan diye. Hile der.
Vallahi söver.
Vallahi hile derler. Bak yemin ederim hile derler.
Kesinlik kesinlikle katılıyorum sana.
Burada bir tane mumyamız var. Burada bir tane ölüm makinesi setimiz var. Akülü zırhımız. Hançer boynuz elebaşı. Şu. Oha güzel ha. Bir tane.
A, valla güzelmiş ha. <chuckles>
Ve en güzeli. Hadi bakayım. Bir de en güzeli var burada.
Yürü be.
Abi peki şu an aktif olarak almayı düşündüğün mesela nihai alacak mısın?
Zannetmiyorum ya.
Nihai.
Nihailere bu bulaşmak istemiyorum Mehmet.
Yani burada destansı da yok değil mi?
Bulaşırsam hatırladığım kadarıyla yok.
Yok, destansı da yok burada. Bir emojisi var.
Gerek yok. Çünkü bulaşırsam devamını getirmek isterim biliyorsun.
Evet, evet kesinlikle.
Ha, ne alırız?
Yarınki muhtemelen he, yarınki videoda bu dodge'ları alacağız arkadaşlar.
Aynen.
Yarınki videoda sadece bekleyin.
Bunda şey de var değil mi? İki kapı, dört kapı bir de jip.
Abi aynen iki kapı var. Dört kapı var. Bir de aha da bu jip var bir de, evet.
Yağını alalım.
Jipin siyahı mı? Abi jipin kırmızısı ya.
Bilmiyorum hangisi sence? Kırmızı mı? Tamam.
Ya sana bir şey diyeyim mi?
Ya yazsın gencolar ya hangisini alalım?
He lan arkadaşlar yazın la yorumlara. Siyah jip alacağız değil mi ama jip?
Hayır, üçünü de alırız Allah izin verirse.
He arkadaşlar bunlardan ben seçiyorum. Bir alevliyi alıyoruz abi. <laughs> İki pembeyi alıyoruz.
Kesinlikle aynen. E, Bence de.
Üç olarak da bence kırmızı ama çok para gider. Çünkü siyahla sarının birleşimine kırmızı.
Ha.
Evet o, bir o birazcık sıkıntı.
Onun için aynen onun için neyse bir yazsınlar bakalım yorumlara.
Siz yoruma yazın, gerisi bizde arkadaşlar. Rahat olun, rahat olun. Şimdi geldik en güzel kısımlardan birine. Arkadaşlar bir level hesapta sizce kaç tane materyal olabilir? Tahminlerinizi yoruma yazın. Siz de diyeceksiniz artık çok fazla yoruma bir şeyler yazdırıyorsun ama arkadaşlar merak ediyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bir level hesapta arkadaşım kaç tane var? kırk altı tane materyal var bir level hesapta. Benim kendi hesabımda iki yüz iki yüz sekiz destansılı hesabımda en fazla on tane materyal oldu. on iki tane materyal oldu.
<laughs>
Bu hesapta kırk altı tane var anasını satayım. yüz doksan iki tane elmas.
Vallahi kırk.
He abi söyle.
Atamıyorsun. Atamıyorsun da birisine. Kendime atacaktım onları öbür hesaba.
<laughs> Level mi veriyor?
Düşük ya level. <laughs> Aynen.
Aa level hatası veriyor, yine atamıyorsun.
Tabii.
Ula abi var ya, zenginin derdi de hiç çekilmiyor yemin. <laughs>
Hakikaten ya. U C ile atayım dedim onu da atamıyorum.
Şimdi geldik. otuz tane, bir tane premiumumuz var. otuz tane de klasiğimiz var. Premium sen bir aradan çekil. Şimdi burada abicim bak. Buradan bize body setini verebilirsin. Bunu verebilirsin. Bunu da ver. Bunu da ver. Tüm destansılar işimize yarar. Ama en güzel işimize yarayacak olan şey bu. Çünkü bu hesap ilerleyen zamanlarda kullanılmaya başlandığında bizim bunu yükseltmemiz lazım.
Kesinlikle.
Yani bir M dört olacaksa bu hesapta Oğuz abicim buz diyarı olsun.
Kesinlikle. Bence de kesinlikle katılıyorum.
O zaman sana buz di- dur dilek tutayım. Tutayım direkt. Buz diyarı nerede oğlum? Tutamıyor. Aha tuttum.
Üst.
Tamam tuttum.
Evet.
Hadi bakayım. Vallahi buz diyarı dileğini tuttum. Oğlum bir çıksan.
Tamam.
Bir çıksan o kadar güzel olur ki. Videodayım. Hadi oğlum bak. Şu hesaba bir...
Ama otuz tane şeye vermez ya.
Lan abi. Abo.
O yok yok bu R P R P.
Abi aklım çıktı.
Sıkıntı değil.
İki seviye oldum sandım.
<laughs> Ben ben de öyle sanmıştım ilk olduğunda.
Yemin ederim. <laughs>
<laughs>
Biz bu hesabı bu arada R P de açamıyoruz arkadaşlar. R P açarsak level atlıyor.
Level yükseliyor.
Bizim amacımız bir seviyede Türkiye'nin en nadir ve en güzel hesapların, yani Türkiye'nin hatta dünyanın en iyi bir level hesap olmasını istediğimiz için bir level dahi atlatmak istemiyoruz biz.
Aynen.
Öyle söyleyeyim size. Hadi bakayım. Oğuz abi son şansımız. Hazır mısın?
Hazırım kardeşim. Ya buz,
Kendini hazır hissettiğinde bana bas de basayım abi.
ben hazırım. Bize buz diyarından ziyade buz diyarını nasıl nasıl alırız?
Setini versin bari.
Ha değil mi ya? Bu da güzel. Tamam. Bunu istiyorsan bunu alıyorum.
Ya başlığı var, o da olsun.
Tamam.
Bas.
Aldım abi. Hadi bakayım. Hayırlı olsun. Bu hesapta de bütün istedik. Bodyci seti hayırlı olsun.
Heh. <chuckles>
Ama niye biliyor musun abi?
Niye?
Açarken sen buz diyarıyla bodycinin arasında kaldın ya, ondan dolayı çıkmadı. Yani yanlış
<chuckles> Bence değil. Sende bir problem var bence.
abi, yanlış bir enerji, e, negatif enerji gönderdiğimizden <laughs> dolayı çıkmadı.
<chuckles>
Oğlum bak şu ekran gelmesin.
<chuckles>
Vallahi level atladım sanıyorum. Bir ya.
<chuckles>
Şimdi ekstra Oğuz abicim, senin hesabında gösterebileceğimiz ne var?
Valla kardeşim ekstra bir şey yok. Bak orada kutular var mesela, onları bile açmıyorum Mehmet.
Bak şöyle söyleyeyim abi. Ee, aa, askeri sandıktaki destansı etek gitmiş.
Tabii tabii aynen.
Ah lan, onu belki alırız diyecektim de. E bunu açayım mı ben?
Ya aç varsa şey.
Var abi, açayım dur. Sen hangi kutuları açmıyorum dedin?
Ya gel oraya.
Otopet ya. Abi geliyor.
<chuckles> Ha bak şurada mesela bir sürü kutular var.
Geldim.
Ne bil- bilmiyorum ama bunları da açmayacağım mesela.
On... Aman abi aman. Çünkü biz bir hata yapmışız Oğuz abi. Ben az önce onu gördüm. Bir dakika. Şurada bizim seviyemiz bak birin üstüne gitmiş.
Tabii tabii.
Yani seksen X P daha alsak bu hesap <laughs> level atlıyor.
<chuckles> Aynen.
Ve bizim tüm planlar çöpe gidiyor. Bak görüyor musun arkadaşlar, hesap kaç ay önce açılmış? Arkadaşlar şöyle ki bu hesap beş ay önce açılmış. Yani bu hesabın kararı bir levelde dünyanın en iyi hesabı olacağım kararı beş ay önce verilmiş. beş aydır bu hesaba bir şeyler alınıyor, bir şeyler yapılıyor, bir şeyler yapılıyor. Öyle söyleyeyim yani ilk bu fikirler ilk bizden çıkma, haberiniz olsun. Daha sonrasından video çekerler mekerler. Bu içerik bizim olduğu belli olsun. Yani biz beş aydır bu içerik üzerine çalışıyoruz Oğuz abiyle birlikte.
Aynen kesinlikle öyle.
Tabii ki şöyle de bir şey var. Ee, bu içeriğin mimarı Oğuz abidir. Yatırımcısı Oğuz abidir. Sağ olsun.
Eyvallah kardeşim.
Ben de ekmek yiyen tayfada. Yani uzanıp yatan ekmek yiyen tayfada.
Hiç sıkıntı değil ha benim Hasan'ım hiç problem değil.
<laughs> Eyvallah abi, Allah razı olsun. Dostlar bu videoluk bu kadardı. Vallahi bence efsane bir video oldu. Size çok güzel bir hesap tanıttım. Bu hesapla birlikte kasa açmalar mı dersiniz, lobi troller mi dersiniz? Aklınıza gelebilecek her şey.
Neler neler.
Çok deli.
Ama en tatlısı lobi troll olacak Mehmetciğim.
Bence de ya. Lobi troll efsane olacak. Çünkü düşünsene lobiye biri giriyor. E, çıplak bir şekilde ölüm makinesi falan yapıyor. Lobisine bir giriyor, bir seviye adam.
Helal. <chuckles> Hmm, Vallahi ben de derim.
Hile derim ben, şok olurum. <laughs> O zaman bu videoya yirmi dört saatte beş bin like gelirse bir sonraki videomuz lobi troll olsun. Bir seviye hesapla lobi troll olsun.
E hadi bakalım.
Hadi bakayım. Dostlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.